Ne zaman istersen Bişkek'e git. İstediğin yere git. Ne sorgu ne sual. Aynı İslam dinarı. Yeni bir dünya kuruluyor. Çocuk oyuncağı değil. <clears throat> Bunlar gibi gidip Butros Gali'ye yalvarmayacağız. O gelecek bizden izin isteyecek. Dünya değişiyor. Dünya. Çok aziz ve muhterem Urfalı kardeşlerim. Bak 400 tane belediyemiz görüyorsunuz destanlar yazıyor. İşte belediye başkanımız ve ondan önceki belediye başkanımız. Sizin evlatlarınız. Bunlar bu peygamberler şehrini ibadet aşkıyla nasıl modern bir hale getirdiler. Demin uçakla gelirken gördüm, iftihar ettim. Bak biz, evet söylemenize lüzum yok. Urfa'nın nüfusu 700 bin olmuş. Biz bu Urfa'yı